Evet, akademisyenlerle, diğer personelle rektörün ilişkileri de hesap günü gündeme gelecek. Yüzlerle ifade edilen kadro hakkı gasp edilmiş öğretim üyesinden bahsediliyor. Ve o kadar ilkel şeyler söyleniyor ki rektör bir kısım insanlara doçentlik ve profesörlük kadrosu vermemekle tasarruf ettiğini, devlete büyük bir tasarruf sağladığını iddia ediyor diyorlar. Ne kadar büyük ilkellik ya. Adamın hakkını gasp edeceksin. Bunun adı devlet adına tasarruf etmek olacak. Niye böyle düşünüyor tabii yöneticimiz? Böyle düşünmekte şey, kendisinden başkasını akademik kadroya layık görmüyor. Bir tek kendisi var akademisyen. Onun için yüzlerce doçent ve profesör kadro bekliyor. Hak ettiği halde kadro alamıyor. Efendim, doçent olmuş, kendi üniversitesinin doçentlik kriterleri bir tarafa, profesörlük kriterlerini bile karşılıyor. Ama kadro verilmiyor. Efendim, profesörlük süresini tamamlamış ve uluslararası indekslerde önemli bir yer edinmiş. Ülkesinde meslek kuruluşları yükselen yıldızlar arasında göstermiş ama sayın rektör kadroya layık, layık görmüyor. Nasıl bir kriterse, nasıl bir ölçüyse, bu kadar insanın özlü hakkı gasp edilince yarın bunların hesabı sorulmaz mı acaba? Akademik kurullarda oturalım bunları konuşalım diyoruz. Yok, akademik kurulda öğretim üyesiyle bir araya gelmeye tenezzül buyurmuyor sayın yöneticilerimiz. Ondan sonra da öğretim üyesiyle, öğrenciyle iç içe eğitim sürdürüyoruz iddiası ortaya atılıyor. Kargalar bile güler buna. Dedim ya, öğrenciyle bir araya gelseniz uykuları kaybedersiniz. Öğrenciler perişan bir vaziyette. Öğretim üyesiyle bir araya gelseniz öğretim üyeleri mağdur vaziyette. Öğretim üyelerinin hangi ihtiyacını sordunuz ki? Hal hatır bile sormuyorsunuz öğretim üyelerine. Bu vaziyette nasıl hesap vereceksin? Yüzlerce öğretim üyesinin kadro hakkını gasp etmişsiniz. Bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Maalesef üniversitelerimiz bu vaziyette öğretim üyeleriyle ilgili. Ayrıca gene o öğretim üyelerinde bir yandaş muhalif ayrımıyla yandaş öğretim üyesinin bütün suçları, bütün yaptıkları, bütün haksızlıkları örtbas ediliyor.
Ama karşıt olanın en ufak bir falsosu büyütülüyor, büyütülüyor, en olmayacak şekilde o kişi yönetim görevinden uzak tutacak şekilde bir cezayla cezalandırılıyor. Maalesef yandaşın da maalesef bilinçli taksirle ölüme sebep olmak ithamıyla suçlanan bir öğretim üyesine bile kendi yandaşından bir incelemeci tayin ediyor ve sonunda rapor, burada bir suç söz konusu değildir, mağduriyet söz konusudur, mazlumiyet söz konusudur şeklinde rapor sonuçlanıyor. Ve mağdur edeni, mazlumiyete sebep olanı bulun, cezalandırın diye resmi yazı yazıldığı halde o zaman idare ortada görünmüyor. Çünkü bir mazlumiyet, bir mağduriyet söz konusu değil, uydurmuşlar. Üniversitede tabii böyle evraklar, böyle efendim alakası olmayan sanal şeyler uydurulması adetten bizim üniversitelerimizin en büyük meziyetlerinden birisi. Ülkenin problemlerine çözüm üretmekle bir e, alakası yok ki bizim üniversitelerimizin. Ondan sonra iki yüz dokuz tane üniversitemiz olmuş. İlimle, ilim ve irfanla alakası yok. Adaletle alakası yok. İnsani ilişkileri bitirmiş, bunlarla öne çıkmış ve özgürlükte sadece Kuzey Kore gibi birkaç üniversiteyi aşabilen üniversitelerimiz var.